İlk okul, orta ve liseyi Terme'de bitirdim. bin dokuz yüz yetmiş üçte İskenderun'a askere gittim. Oradan Beykoz'a düştüm dağıtımda. on sekiz ay Beykoz'da askerlik yaptıktan sonra yetmiş beşte terhis oldum ve memlekete gittim. bin dokuz yüz yetmiş altıda, yetmiş altının üçüncü ayında Paşabahçe Şişe Cam Fabrikası'nda işçi olarak girdim. Yaklaşık bir beş senelik işçilik hayatımdan sonra kendimi geliştirerek orada çalıştığım bölümde ustabaşı oldum, amir. Burada dayımın vasıtasıyla, Allah rahmet eylesin, yani Şişecam'a girmeme vesile olan dayım Şişecam'da çalışıyordu. Onun vesilesiyle. O dönemde işte yani bizim gibi lise mezunlarının üniversite mezunu gibi kabul gördüğü için şansımız yaver gitti. Bizi çağırdılar. on beş gün yani işte dilekçemi verdik. on beş gün sonra çağırdılar yani. Böyle kısmet oymuş. Fabrikanın yani Şişecam'ın üretmiş olduğu tüm yani ambalaj bölümündeydim. Ve tüm e, üretmiş olduğu bütün mamullerin ambalajı bizim elimizden geçiyordu. Yani e, işte firmaların işte e, Almanya, İngiltere, Fransa elli yedi, elli sekiz, altmışın üzerinde ülkeyi ihraç yapıyordu ve o e, ülkelerden gelen talepler doğrultusundan yani ürettiği ürünlerin e, ambalajının e, onların istekleri doğrultusunda ölçülerini işte e, alarak onların e, ambalajlarını işte az miktarsa iç bünyede, e, çok miktarsa dışa, dışarıdan temin ettirerek, yani siparişini verdirerek satın alma kanalıyla ve onları o şekilde şey yapıyorduk. Yani o öyle bir bölümdeydim. Yani kartonaj bölümü diye geçiyordu.
Beykoz yani Anadolu'nun bir kasabası gibi hareketli bir ilçeydi. Şu andaki şey gibi gecekondu fazla yoktu. Yani köy değil de yani geri kalmış bir e, Anadolu kasabasını andırıyordu. E, gecekondu semtiydi. Ama e, binalar bu kadar çok bir yani gecekondu yoktu. Yani örnek şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben Ayvalıdere e, Caddesi'nde oturuyorum. Ayvalıdere Caddesi'nde yani Çift Havuzlar yolu üzerindeki Derya Sokak'la Ayvalıdere Cadde arasındaki boşlukta e, havuzların sonuna kadar ancak üç tane ev vardı. Ama şu anda bir tane boş e, arsa yok yani hepsi o da hani seksenden sonra, seksen üçten sonra bilhassa Beykoz Belediye olduktan sonra e, gecekondu aldı fulyaz gitti. Yani bu şekilde bir gelişme oldu. Komşuluk, ahbaplık ilişkileri çok güzeldi. Ee, işte nedir biz yani gece saat on ikilere yani komşularla yani üç dört beş komşu yani aynı çevrede komşularla ailece, çoluk çocuk çayırda işte Sultaniye Parkı'nda gece on ikilere birlere kadar orada eğlenirdik. Top oynardık yani koştururduk. Her türlü oyunları yapardık. Yani çok samimi. Her akşam bir evde toplanırdık. Ve her akşam orada muhabbet, sohbet, yerdik, içerdik. Yani o şekildeydi. Yani komşu ilişkileri çok iyiydi bizde. Şu anda da iyi ama son biraz bu pandemiden sonra biraz gevşedi. Yani kimseyi ça- çağırmadıktan sonra kimse kimseye gitmez oldu. Öyle de bir durum var yani şu anda. Sivil toplum örgütlerinde yani biraz e, çok çalıştım, e, aktiftim. bin dokuz yüz yetmiş yetmiş altının sonunda e, mahallemizde bir e, cami inşaatı vardı. Temel yeni atılmıştı. Orada sivil toplum örgütü orada tanıştık. İşte gel zaman git zaman bin dokuz yüz doksan ikide de hemşehrilerimiz devreye girip sen işte dernekte, dernekçiliği az çok biliyorsun diye cami derneğinde çalışın. İşte bizi hasbelkader öne atıp burada bir dernek kurma girişiminde bulunduk. Ve bin dokuz yüz doksan ikide Beykoz Samsunlar Derneği'ni kurduk.
Orada şöyle bir prensibimiz vardı. Yani e, İstanbul'da araştırdık, hiçbir Samsun derneği yok. E, şimdi e, gurbete geldik. Çoluk çocuğumuz e, Samsunluyuz. Ama yaşadığımız yerde bizi benimsememiz gerektiği inancıyla e, Samsun değil de Beykoz Samsunlular adını koydum. Ve bu şekilde faaliyette bulunmaya başladık. İstanbul'un yedi sekiz ilçesinde Samsunları örgütledim. Tüzüklerine varana kadar her şeyini ben hazırlayarak. İşte on iki on üç dernek olunca da Samsun Dernekler Birliği adı altında bunları bir araya getirdim. E, gayri resmi. E, işte yani beş kişilik bir komite, başkan, sekreteri, sözcüsü olan ama resmiyette e, ayrı ayrı dernek olan derneklerden oluşan ve bin dokuz yüz doksan yedide e, yapılmayacak bir şey, yani ya, hiç yapılmamış bir şey, Atatürk'ü dedim e, Samsun'a göndereceğiz. Ya olurdu olmazdı dedik, göndereceğiz ya, on altı Mayıs'ta göndereceğiz ve bunu işte bir şehir hatlarından e, bir tane vapur aldık. Hiçbir ücret ödemeden. Şişli'den e, kortej eşliğinde Atatürk'ün büstüyle büstüyle kortej eşliğinde Kabataş'a indirdik. Oradan gemiye bindirdik. on altı Mayıs'ta Samsun'a hareket ettirdik. E, gemide de güzel bir ikramlarla, yani e, kokteyl şeklinde büyük bir ikramlarla Anadolu Kavağı'na kadar gidip oradan geri döndük. Öyle bir etkinlikle bu işe başladık. Tarihi olay işte on iki Eylül'ü yaşadık. Ee, bir o zaman da grevdeydik. Yani fabrika greve çıkmıştı seksende. Memlekete, memlekete gittik haliyle, yani burada e, kirada oturuyorsun. Gelir yok, sendika para vermiyor. İşte oradan memlekete gittik. İşte orada da yine eski işlerin, yani hemen girdim, orada çalışıyorum. E, hafta sonu köye gitmiştik. Bir sabah kalktım, e, böyle bir şey geliyor. Dede, yani kayınpederin babası. Ya diyorum savaş mı çıktı filan, yani biz de ya, ya duyuyorum. E, marşlar çalınıyor filan. Ne oldu bilmem ne. E, işte ihtilal olduğunu öğrendik.
Bütün şeylerin kaldırıldığını söylediler. İşte İstanbul'a gelmem lazım, işbaşı yapmam lazım. Üç gün içinde işbaşı yapmayanların işleri, işlerine son veriliyor. İşte yola çıkmak yasak, sıkı yönetim var. İşte kayınpeder birisini çağırdı, bir arkadaşı varmış, Jeep o zaman. Beni arka sokaklardan, dolambaçlı yollardan Terme'ye ulaştırdı. İşte oradan valizimi hazırladım. Hanıma dedim ki sen kal, ne olacağı, ne olacağı belli değil. Kaçak göçek öyle İstanbul'a geldim ikinci günü ve işbaşı yaptım. Şu anda büyük bir Beykoz'da bir çevre değişikliği, çevre değişikliği var. Bunu yıllardan beri her zaman dile getiriyor, getiriyordum. Yani burada dernek başkanlığı yaptığım dönemlerde. Hatta yöre dernekler, yani Yöre Dernekler Birliği'nin kuruluş fikrini de ben ortaya atmıştım ve bir araya getirmiştik. O dönemlerde belediye yetkilileri yaptığımız toplantıları bunu bu sahilin düzenlenmesiyle ilgili çok taleplerimiz oldu. Çünkü İstanbul'un en büyük sahiline sahip bir Beykoz ama sahilinden faydalanamayan bir Beykoz halkı vardı. Ee, sağ olsun, e, Allah razı olsun yani Murat, Murat Aydın Bey'den, belediye, şu andaki belediye başkanımızdan e, bu sahili güzel, e, çok güzel bir sahili kazandırdı ve herkes e, gıptayla, yani aynı görüşte olsun olmasın hepsi e, şu anda benim yani gördüğüm kadarıyla hepsi takdir ediyor sahilin. E, köylerde işte köy pazarları falan, köylere büyük destekleri veriyor. Gençlere tavsiyem işte yani büyüklerini büyüklerin saygılı olmaları, e, vatanına, millet, vatanına, bayrağına sahip çıkmaları. E, yani, yani siyaset, yani siyasete fazla girmeden, yani tamam herkes siyaset yapacak ama yani fanatik bir siyaset, birbirlerine düşman, yani farklı görüşteki insanları da yani birbirlerine düşman görmemelerini.
Beykoz'da yaşamaktan mutluyum. Ee, hiçbir zaman e, memleket özlemi çekmedim. Nedeni de e, Beykoz'un yeşili aynı bizim memlekete benzetmem. Yani her tarafın kafayı kaldırdığı zaman yeşillik görmen, dağları tepeleri olması, ormanı olması, oksijeni bol bir ilçe. Ee, onun için de hiçbir zaman e, memleket özlemi yani yaşamadım yani.